Sonunda çok beklenilen bahçe tanıtım serimize başlıyoruz. Serimizin birinci partında Sekü ve tüneli göreceğiz. Hadi başlayalım. Sekü'ye çıkarken fark ediyorum ki yeni misafirlerimiz var. E bize de hayırlı olsun demek düşer. Babamın her köşesini ilmek ilmek işlediği Sekü'yü 4 yıl önce yaptık. Dolayısıyla restore edilmeyi bekliyor. Ancak bu haliyle bile misafirlerimizin epeyce dikkatini çekiyor. Sekü'nün yan tarafında ise videolarımıza sık sık konu olan tünelimiz var. Tüneli tünel yapan şey ise yukarısındaki 5 çeşit üzüm salkımı. Aşağıdaki şef taşlarının içine ise çilek ektik. Yolun devamında da şef taşları dizili ve hepsinin içinde çilek var. Sol tarafta ise önceki videoda ektiğimiz çiçekler var. Hemen yanında da domates ve biber fidelerini yetiştirdiğimiz seramız var. Serayı kendimiz yaptık. Eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız mutlaka önceki videolarımızı ziyaret etmenizi öneririm. Sonraki partta bu sene soğuk vuran papaz eriğinden, 3 kayısı ağacımızı neden kestiğimizden ve hangi ağacımızın yıllardır meyve vermediğinden bahsedeceğim. Hadi hemen takip butonuna basın ki unutmayasınız. Hoşça kalın.